Beşiktaş'ta Akaretler'in ara sokaklarından birinde geceleri caz tınılarının yankılandığı eski bir kulüp vardı. Sarı ışıkların altındaki o kulübün en meşhur sakini ne bir şarkıcıydı ne de bir müzisyen, bir kediydi. Adı kimine göre Misket, kimine göre Swing. Ama herkes onu aynı isimle bilirdi. Beşiktaş'ın Jazz Kedisi. Her gece saat on birden sonra kulübün kapıları açılır, saksafonlar ısınır, piyanonun tuşlarına ilk notalar dokunurdu. Ve o kedi her seferinde piyanonun üstüne kıvrılır, gözlerini kapatırdı. Müziğin içindeki notalar arasında bir tüy gibi uyurdu. Müziğin ritmini hisseder, mırıldanır, sonra tekrar uyurdu. Bir gece sahnedeki piyanist ara vermek için dışarı çıktı. Müzik sustu. Ama kalabalık hala ritim bekliyordu. Tam o anda kedi başını kaldırdı. Kuyruğunu piyanonun tuşlarına vurdu, bir do sesi çıktı. Ardından bir miyav, sonra bir re, bir fa, bir miyav. İlk başta kimse ne olduğunu anlamadı. Ama birkaç saniye sonra seyirciler kahkahalarla gülmeye başladı. Kedi ritim duygusunu hiç kaybetmeden piyanoya patilerini bastı, her bastığında miyav sesiyle eşlik etti. Müzik geri gelmişti ama bu defa bir kedinin ruhuyla. O gece kulüp tarih yazdı. Ertesi gün sosyal medya Beşiktaş'ın caz kedisiyle dolup taştı. Gazeteler piyanoda caz, vokalde kedi manşetleri attı. Ama kedi ertesi gece yine aynı yere döndü. Ne şöhret umursadı, ne alkış. Sadece piyanonun üstüne kıvrıldı ve melodilerin arasına karışıp uyudu. Çünkü bazen en iyi müzik bir kedinin mırıltısıyla başlar ve sessizliğe karışarak biter.